Kingdom filmi Netflix'te yayında. Hintli yönetmen Gautam Tinnanuri tarafından yazılıp yönetilen Kingdom, Telugu dilinde bir casus gerilim filmi olarak Netflix'te yayınlandı. Film, aksiyon severler için heyecan verici bir seçenek sunuyor. Kris Jenner, bu, yaşlanmanın zarif hali benim versiyonum. Kardashian Jenner ailesinin matriarkı Kris Jenner, Vogue fotoğraf çekimi ve röportajında yaşlanma konusundaki bakış açısını paylaştı. Kendini hem arkadaş, hem anne hem de büyükanne gibi hissettiğini söyleyen Jenner, farklı kuşaklardan insanlarla bağ kurabilen bir figür olduğunu ifade etti. "Yaş almak sizi bırakmak zorunda olduğunuzu göstermez," diyerek, estetik müdahalelerini, kendi zarif versiyonum olarak tanımladı. Pop dünyasının ikonik ismi Taylor Swift ile NFL yıldızı Travis Kelce, ilişkilerini bir adım daha ileri taşıdı, nişanlandılar. Bu duyuru sosyal medyada büyük ses getirdi, ünlüler, hayranlar hatta bazı politik figürler bile tebrik mesajları yağdırdı. Ayrıca, bu beklenen nişan haberi Polymarket adlı platformda oynatılan bahis piyasasında da yansımalarını buldu. Bir kullanıcı yaklaşık 50 bin dolar kazandı. Bu hız kesmeyen medya gündeminin boyutu, New Heights podcast'inin yeni bölümünde de zirve yapabilir, çünkü hayranlar bu romantik gelişmeleri ilk ağızdan duymayı dört gözle bekliyor. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın, sağlıcakla kalın.